Demir, kolun. Bunları ben mi yaptım?
Yok, seninle ilgisi yok. Düştüğümüzde olmuştur.
Demir ben çok özür dilerim. Canı yanıyor mu?
Sen söyleyene kadar fark etmemiştim bile.
Ama bir şey sürmemiz lazım. Yoksa şişer bunlar.
Şeysin. Ölmem. Boş ver Selin. Bak Vedat uzun zamandır gelmediğini söylemişti. Ben de her ihtimale karşı yiyecek bir şeyler aldım yanımıza.
Vedat mı ilgileniyordu bu evle?
Artık Vedat'ın evi. O satın almış.
Demir, yapma lütfen.
Ne yapıyorum?
Demir bakıp durma.
Neden? Yani sevgilimi izleyemez miyim? Selin tamam bakacağım sadece.
Yok bir şey.
Selin lütfen. Selin. Çok derin kesmemişsin. Ama yine de bir yara bandı falan lazım. Kanayıp duracak yoksa.
Kanasın.
Alo Vedat. Ya arayamadım seni de kusura bakma.
Ne kusuru oğlum ya? Bütün gün sesiniz çıkmadı, ben de merak ettim ne yaptınız. Konuşabildiniz mi her şeyi? Anlatsaydın doğru düzgün.
Anlatmaya çalıştım işte.
Çok da başarılı olmadı galiba.
Sinirleri alt üst oldu kızın. Elini de kesti bıçakla.
Hayır sen o halde bir de bıçak mı verdin kızın eline? Demir'im sen hayırdır ya? Yürek mi yedin, ne yaptın?
Vedat şu an gerçekten canım burnumda zaten. Sen evde bir yara bandı falan var mı onu söyle bana.
Banyoda olması lazım. Bir bakarsın dolabı.
Tamam. Sağ ol.
Oğlum siz iyi misiniz? Bak ciddi soruyorum.
Bilmiyorum Vedat. İyi olmaya çalışacağız. Zaten öbür türlüsünü düşünemiyorum bile.
Tamam hadi sen bandı bulmaya git. Pansuman için de bir şeyler olması lazım orada. Bakarsın sonra konuşuruz yine.
Tamam sağ ol.
Özür dilerim Selin.
Demir, yapma. Bu bana iyi gelmiyor. Şu an bana hiç iyi gelmiyor.
Vedat'la ben.
Çok güzel ve sevimli bir çocukmuş.
Sana artık o çocuk olmadığımı da söylemiştim. Ciddiydim. O kırgın çocuk da, kırgın adam da. Hepsi geçmişte kaldı.
Ya, hiçbir şey bu kadar kolay. Burası bizim evimize benziyor. Hatta burası bizim evimiz.
Evet, bizim evimiz. Ben o evde büyüdüm. En azından yatılı okula gönderilene kadar. O yüzden aldım o evi. O yüzden gitmek istemedim.
Başta içindeki anılar da benim için önemli olan. Ama sonra benim için o evin anlamını değiştirdin sen.
Ben seni anlayamıyorum Demir. Çok uğraşıyorum ama seni anlayamıyorum. Bir şeyleri sakladım diye bu kadar kırılan bir adam nasıl olur da bu kadar çok şeyi saklar? Neden?
Arkamda bırakmaya çalıştığım şeylerdi.
Ha. O yüzden mi Eylül'e babasının şirketi üzerinden ulaşmaya çalıştın? O yüzden mi büyüdüğün evi satın aldın? Bu mu senin arkada bırakmaktan anladığın?
Evet bu. Yüzleşmediği şeyler bir hayalet gibi insanın peşine takılıyor çünkü. Yüzleşmek ve kapatmak istedim o sayfaları. Kapattım da. Bunu göremiyor musun gerçekten? Selin, benim hislerimden şüphe ediyor musun gerçekten?
Benim kafam çok karışık.
Benden kaçarak mı kurtulacaksın bunlardan?
Senden kaçmak istemiyorum. Ama kalamıyorum da. Ben ne yapacağımı bilmiyorum artık.
Tamam. Tamam, şu andan itibaren konuşmayacağım. Yani bir şey sorarsan cevap veririm tabii. Ama o kadar. Hepsi bu. Şimdi eğer istersen sessizce yemeğimizi yiyelim mi?
İçim istemiyor. Uyumak istiyorum.
Peki.
Seni çok seviyorum. Aptal.
Ben de seni çok seviyorum. Çok. Günaydın.
Günaydın.
Önce sağlam bir kahvaltı yapalım. Arkasından da güzel bir yürüyüş. Ne dersin?
Demir, ben eve dönmek istiyorum. Hemen. Şimdi. Olur mu?
Tamam. Ama önce bir şeyler yiyelim. Sonra söz veriyorum hemen yola çıkacağız. Böyle senin için daha iyi olacaksa. Selin.
İbolarla mangaldan sonra bizi götürdüğün tatlıcı. Burası eski mekanlarımdan biri demiştin. Eylül'le mi gidiyordunuz oraya? Masası varmış. Her geldiğimde bu masaya oturuyorum demişti. Seninle her gittiğinde demek istedi herhalde.
Benimle yaptığın her şeyi onunla da yaptın mı? Mesela bu ev. Buraya getirdin mi onu da?
Hayır.
Onunla da beraber yaşıyor muydun? İstanbul'da mı? Yoksa Japonya'da mı?
Selin.
Ne Selin? Sormayayım mı?
Bu sorularının cevabı başka bir zamana ait. Senin var olmadığın bir zamana.
Oo, demek ki varoluşçu bir pencereden bakacağız duruma. Peki tamam Demir. Tamam. Sormam. Ama düşünme diyemezsin. Artık beynim benden bağımsız çalışıyor. Kalbimde. Kendim üzerinde bir kontrolüm kalmadı artık.
Senin olmadığın zamanlardı. Senin var olduğundan bile haberim yoktu Selin. Şimdi bana gerçekten o zamanların hesabını mı soracaksın? Senin gibi bir kızla tanışacağımı bilmezken... Ya hiç, hiç bilmediğim birini mi beklememi tercih ederdin?
Benim derdim senin geçmişin değil ki. Geçmişinin bugüne girmesi.
Bugünü sormuyorsun ama.
Onu da öptün tabii.
Konu buysa başkalarını da öptüm Selin. Ama seninle tanışmadan önceydi hepsi. Keşişe benzemiyorum değil mi?
Tamam Demir, neyse. Konuyu saptırıyorsun. Ben onu söylemeye çalışmıyorum.
Gecen uzun, yolların dar, dört yanında ördüğün duvarlar. Sana tutunsam kayboluruz. Yalnızlığın parçalar bizi. Yok oluruz sen Bana yorgun, uzakta bir ada, kapkara denizin dinmedi fırtınan. Sen bana uzakta, ıssız bir ada, ben hala vururum her gece kıyına. Benden sonra sana kadar içimde öyle bir boşluk var. Sana anlatsam kayboluruz. Yalnızlığın parçalar bizi. Yok oluruz sen bana yorgun, uzakta bir ada, kapkara denizin dinmedi fırtınan. Sen bana uzakta, ıssız bir ada, ben hala vururum her gece kıyına. Sen bana yorgun, uzakta bir ada, kapkara denizin dinmedi fırtınan. Sen bana uzakta, ıssız bir ada, ben hala vururum her gece kıyına. Sen bana yorgun, uzakta bir ada, kapkara denizin dinmedi fırtınan. Sen bana uzakta, ıssız bir ada, ben hala vururum her gece kıyına. Ben hala vururum her gece kıyına.
Ona evlenme teklif ettiğinde nerede oturmayı planlamıştın? Burada mı oturmak istemiştin onunla? Büyüdüğün evde mi?
Hayır.
Ama düşünmüşsündür. Aklından geçmiştir en azından. Peki odaları ne yapacaktınız? Mesela benim odamı. Çocuk odası mı?
Kahve yapıyorum.
Sen önümüzdeki 10 yılın bile kalkınma planını yapacak kadar programlı bir adamsın. Balayına nereye gitmeyi düşünmüştünüz? Böyle tropik bir yerler mi? Hı? Bali, Maldivler. Yoksa orası senin için biraz sıradan mı? Neresiydi ya bu? Şey, çok meşhur bir dizinin çekildiği bir yer vardı. Ha, Dubrovnik. Ne oldu? Orası da mı sıradan bir yer senin için? Küba? Ha, Havana çok romantik bir yermiş biliyor musun? Bir arkadaşım söylemişti. Ya da belki de Vietnam, Kamboçya gibi bir yerde olabilir. Gerçi ben böyle sayıp döküyorum falan ama sen zaten bunların çoğuna gitmişsindir değil mi? Hatta belki de beraber gittiniz. Beraber Fas'a gitmişsiniz zaten. Sahi ya siz başka nerelere gezdiniz?
Ne yapıyorsun Selin?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ya ben sana söyledim, ben beynimi durduramıyorum diye. İnsan ister istemez hayal kuruyor. Senin onunla gittiğin yerleri hayal dünyamdan silmek istiyorum yalnızca.
Nasıl yerlermiş onlar?
Herhangi bir zamanda, herhangi biriyle gittiğin yerler. El ele dolaştığın sokaklar. Yağmurlu bir akşamüstü bir sudurbanın altına sığınıp bir kadını öptüğün yerler mesela.
Nereye gidiyorsun?
Duş alıp üzerimi değiştireceğim. Ha bu arada kitaplıkta atlas var. Açıp dünyanın herhangi bir yeriyle ilgili hayal kurabilirsin. Çünkü ne bu şehirde, ne başka bir ülkede, ne bu gezegende, ne de başka birinde. Henüz yağmurlu bir akşamüstü bir sundurmanın altında seni öpmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.